Sevgili kıymetli takipçilerim, 2-3 günlük bir aradan sonra tekrar sizin karşınızda olmanın mutluluğu içerisindeyim. Bana göstermiş olduğunuz teveccüh, atmış olduğunuz güzel mesajlar için de ayrıyetten teşekkür ederim. Şimdi bu kısa bir video olacak. Artık bundan sonra dedim öyle 30-35 dakika, 25 dakika değil, 10-15 dakika arası videolardan birisi olacak gene. Bu şekilde bir karar aldım. Çünkü daha kısa sürede daha çok kitleye ulaşacağıma inanıyorum ve yorumlamaya başlıyorum. 4 sayfa küçük sayfa parçacıklar halinde notlar aldım. Dolayısıyla altın gramcılar, ondan sonra gümüş gramcı kardeşlerim, yüksekten döviz alan sevgili kıymetli kardeşlerim. Hatırlıyorsanız doların ani yükselişinde bazı uyarılarda bulundum ama tabii ki tercihler sizin kendi öngörülerinize göre hareket etmenizi gerektiriyor. Ben böyle yapardım dedim. Dediğim gibi de oldu aslında. Belli bir oranda düşüş var şu anda ama asla panik yapmıyoruz. Yüksekten de girsek panik yapmıyoruz. Zaten piyasacı olan kıymetli takipçilerim onlar ne yapmaları gerektiğini biliyor. Özellikle dolarla ilgili. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar sizin için dolar endeksine baktım. Bir aylık grafikler halinde kademeli olarak efendime söyleyeyim bu ay için, yani geçtiğimiz ay için Eylül ayında 90 ve 94 arasında kademeli inişlerin yanında kuvvetli yükselişleri 94'ü gördü. Şu an itibariyle de aşağı yukarı 93.80, 93.90, yani ortalamasını 94 baz alabiliriz. Bu artan dolarizasyonla kaynaklı bir durum. Dolayısıyla asla ve asla gelişmekte olan ülkelerde doların, euronun, sterlinin kademeli olsa da düşüşleri ve kademeli olsa da yükselişleri aynı altın ve gümüşle ilgili. Dolayısıyla elinde kıymetli döviz bulunduran kıymetli kardeşlerim, tabii şahsıma münhasır söylediklerim asla ve asla bir yatırım tavsiyesi olamaz. Ama ben şahsen doların tekrar eski gücüne, eski seviyesine, yani bu 3 gün, 3-4 günlük oynaklıklarda olan yükselişlerin de biraz daha üstünü göreceğim. Bu euro için de geçerli. Sterlinle ilgili dediğim gibi Brexit sürecini iyi takip edin. Çünkü Brexit sürecinde yapılan açıklamalar, yapılan yorumlar o anlamda Euro ve sterlini etkileyebilir. Ama dediğim gibi biz gelişmekte olan bir ülke olduğumuz için bizde bunlar belli oranda yükselir. Şimdi dolar endeksini yorumladık. Dolar endeksindeki yükselişin neyden kaynaklandığını artık tekrar etmek istemiyorum. İlk defa denk gelen kıymetli takipçilerim olacaktır. Geçip yani abone olmadan izleyenler olacaktır. Canları sağ olsun. Dolarizasyonun tetiklenmesine, dolarizasyonun dünya genelinde talebiyle alakalı bir durum ki bu Fed için korkunç bir senaryodur ama sonuçta basmış olduğu gümüş ve altın bonoların kağıt bazında var olandan çok daha fazla kat be kat, belki de yani tarif edemem o derece büyük oranda Kağıt basmanın da bedelini ödediği için aşırı dolar basmasına rağmen dikkat ederseniz normal şartlarda hangi merkez banka başkanı işte olursa olsun, hangi merkez başkanı olursa olsun, hangi merkez bankası olursa olsun, eğer ki fiziki anlamda mesela Fed'i ele alalım, dolar basıyorsa normal şartlarda kıymetli varlıklara gidişin yanında aslında borsalara yığılma olur. Fakat mesela bankacılık endekslerinde JP Morgan'da, efendime söyleyeyim özellikle Goldman Sachs mesela işte bu altın muhabbeti, manipülasyon vesaire bunlar dış basında yer aldı. Ama onlara çok fazla takılmayın çünkü bir hafta 10 gün kadar önce Goldman Sachs'ın hisseleri %5 küsür 5.8 5.7 bir gecede arttı. Bunun arkasından bir şey olabilir dedim. Hemen şak diye soruşturma yapıldı. Goldman Sachs'taki bir soruşturma işte almış olduğu kar realizasyonu 1 milyar dolarlık cezası ama aslında kat be kat parayı da götürdü ama orada bir sıkıntı olacağını tahmin ettim. Ayrıyetten de mesela arkasından Bank of America geliyor. Onunla ilgili de yaptırımlar kısaca Fed köşeye sıkıştıkça eski dosyaları açacak arkadaşlar. Bu da altını destekleyecek. Çünkü var olmayan bir şey çoğaltılarak satılamaz. Dolayısıyla bunlar yükselir. Tabii bu benim görüşüm. Asla yatırım tavsiyesi olamaz. Dolar işte şeyini anlattık. Endeksindeki yükselişin ne anlama geldiğini, dolarizasyonun kuvvetleneceğini, dolayısıyla bunun aslında en büyük delil olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla iki önceki videomda döviz toplayan kıymetli kardeşlerim, bir önceki videomda belki dedim işte 7.90'lardan falan girdiniz. Şu andaki düşüşlere aldanmayın. Çünkü Merkez Bankası'nın bir müdahalesi var. Ayrıca dışarıdan Fed'in gene basmış olduğu paralarla yurt dışı girişli işte atıyorum Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bankacılık endeksleri düşüyordu. Bunlardaki yükselişten dolayı hafiften bir ferahlık oldu ama biz ne yapacağız? Ferahlamayacağız. Aksine bunların etkilerini bu ay içerisinde göreceğiz. Benim şahsen tahminim doların bu ayın ilk çeyreğinde yani işte bir hafta 10 gün içerisinde 8 lira ve üstünü görmesi, Euro'nun da buna paralel olarak yükselmesi, tüm döviz birimlerinde yükselme bekliyorum. Altınla ilgili kıymetli takipçilerim ve gümüşle ilgili kıymetli takipçilerim, onlarla ilgili de notlar aldım. 3-4 sayfa zaten 11-12 dakikada biter bu video. Şu anda benim bu videoyu çektiğim sıralarda 2-3 dakika önce baktığımda 7.68'lerde ama bunu asla aldanmayın. Çünkü geceliğin dolar endeksinde bir yükseliş oldu. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın da müdahalesiyle bu 3 günlük 4 günlük sizin tabirinizle işte keriz silkeleme o biraz gerçekleşmiş oldu. Şu anda satma değil toplama zamanı çünkü kuvvetli yükselişlerin işaretidir bana göre. Biliyorsunuz ben biraz ters mantıklıyım. Dolar ve euro yükseldiği zaman almayın, düştüğü zaman alın, panik yapmayın. Gram gümüş, gram altıncı kardeşlerim.
Aynı şekilde keza siz de bu benim videolarımda bunları izliyorsunuz. Ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu ay için işte biz şu anda Ekim'in birindeyiz. Ekim'in ilk çeyreğinde, yani 10 günlük bir periyotta doların 8 lira olmasını bekliyorum ve bunun daha üstlerini bekliyorum. Bunun sebebi de Amerika Birleşik Devletleri'nin arkadaşlar, bu biraz gözlerden kaçmış olabilir. Havayolu şirketlerine bir miktar destek sağlandı ki havayolu şirketleri hizmet sektörüne girer. Orada büyük paralar döner. 40 milyar dolar gibi bir katkıda bulundular. Hisse bazında güçlendiler ama kalkmayan uçaklar işsizliğe neden oluyor. Dolayısıyla birçok personel çıkışları var. Fed'i tehdit ediyor havayolu şirketleri. Tekrardan para istiyorlar ama Fed ne yapacağını şaşırdı. Çünkü fiziki olarak piyasaya 40 milyar dolar gibi bir para bırakması gerekiyor. Bu da enflasyonda ciddi artışlara neden olur. Ne demiştik? Kağıt bazında verilen fiziki olmayan doların normal şartlarda daha geç enflasyon oldu. Fakat fiziki doların daha yükseğe neden olacağını. Çünkü bu şirketler aşırı derecede borçlu. Birçok havayolu şirketinin sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, dünya genelinde zombi olduğuna inanıyorum ve bunlar bir şekilde ayakta tutup hisselerde yükselmeye neden oluyor. Dolayısıyla hisselere giden dünyanın tüm bölgelerindeki insanların da büyük sıkıntılar yaşayacağını şahsen tahmin ediyorum. Kendi görüşüm. Ayrıca dolarla ilgili dedim, bu düşüşlere aldanmayın, asla çıkmayın. Şahsen ben olsam, dolar yatırımcısı olsam ben beklerim. Tabii siz dilediğiniz gibi hareket edebilirsiniz ama ilk çeyrekte 8 lira ve üstünü kuvvetli muhtemel görüyorum kıymetli takipçilerim. Ayrıca işte burada Merkez Bankası'nın müdahaleleri dedim, çıkar dedim. Şu anki yükselişlere aldanmamak lazım. Çünkü nihayetinde koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti'nin bir Merkez Bankası var. Elinde belki öncesine göre sınırlı da olsa belli imkanlar var. Bir şekilde parayı bulup doları, euroyu, sterlini baskılayabilir. O sebepten dolayı çok dikkat etmeyin. Günlük al satçı kardeşlerim ne dediğimi şimdi daha iyi anlamıştır. Ben o arkadaşların pozisyonunda olsam, ben olsam, yüksekten döviz toplamış olsam gene beklerdim. En azından zararımdan realize yapmış olabilirdim diye düşünüyorum. Ama bu benim görüşüm tabii, beni bağlar. Onu da geçtik. Şimdi diğer konulara gelelim arkadaşlar. Bakın süreyi ne kadar kıymetli kullanıyoruz. Sizin için güzel bir stüdyo ortamında sessiz, gürültüsüz sohbet eşliğinde bir muhabbet yapıyoruz. Sağ olun, var olun. Şimdi altınla ilgili onsta 1840 benim direncim vardı kıymetli kardeşlerim. Bu 1840 direnci artık hiçbir şekilde kırılmıyor. Birinci haftasına giriyor. Ben pazartesi günü bunu değerlendireceğimi düşündüm. Ona göre hareket edeceğimi düşündüm. Tabii ki bu benim şahsıma göre belirlediğim bir direnç seviyesi ama en düşük 1848'in asla ve asla üstü, hatta 1875-1874 bandına kadar direnç seviyesini yükseltmiş olabilirim. Ama bununla ilgili pazartesi kesin yorum yapacağım.
Altın ons bazında 1900'leri artık zorlamaya başladı. Bu zorlamanın içerideki dolarizasyon talebi, yani şu anda mesela düşükten toplayan insanlar vesaireler, malum farkındasınız, dolarizasyonu engellemek için Merkez Bankası'nın bazı müdahaleleri oldu. Ha bunlar kalıcı mı olur, geçici mi olur? Bana göre kalıcı olacağını zannetmiyorum. Çünkü kaynaklar artık tüm dünyadaki merkez bankalarında sınırlandı. Dolayısıyla çok sert müdahaleler olmamakla beraber size ne demiştim? Altın, gümüş ve dövizle ilgili özellikle altın ve gümüş yorumluyorum. Bu kademeli düşüşler, kademeli yükselişler ama yükselişlerdeki grafiklere bakın. Yani bir haftalık grafiklere bakın kıymetli takipçilerim. Ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız veyahut da beni takip edeceksiniz. Çünkü kademeli olarak yükseliş daha fazla. İşte burada kademenin daha kuvvetlenerek artması, yani hızlı düşüş ama hızlı, daha da hızlı yükselişler beklediğimi, bunun da aşağı yukarı 3-4 gün içerisinde gerçekleştiğini görüyoruz. Şu anda hafiften düşüşler var. Altıncı ve gümüşçü kardeşlerim, asla panik yok. Sabrediyoruz. Tabii ben sabrediyorum, bekliyorum. Siz kendi tercihinizi yapabilirsiniz. Ondan sonra ne yapmışız kıymetli kardeşlerim? Burada evet, notlarımı almışım, anlatmışım. 1900 doları kırdığı anda içeride de aşırı dolarizasyon, doların aşırı derecede talep edilmesinden dolayı şu anda ons destekliyor dikkat ederseniz dolardaki bu düşüşten dolayı. Fakat dikkat ederseniz gram bazında ne gümüş ne altın ciddi anlamda değer kaybetmiyor. Yani bizim dediğimiz, benim dediğim daha doğrusu direnç seviyesi olan 451'e de artık 455-456'lara çıkartmanın zamanı yavaş yavaş geliyor ama bununla ilgili kesin yorum pazartesi günü yapacağım. Çünkü benim için hafta sonundaki veriler çok önemli. Havayolu şirketlerini anlattık arkadaşlar. Salgınla ilgili ciddi vaka artışları var. Avrupa Birliği ülkelerinde başta Fransa ve İspanya olmak üzere çok korkunç rakamlar geliyor. Dolayısıyla her zaman dediğimi tekrarlıyorum. Benim bu anlattıklarımı bir şekilde katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Katılan katılmayan kıymetli takipçilerim lütfen dikkatli olun. Bu salgın tüm dünya tarihlerinde 100 senelik periyotlarda olduğu gibi geliyor ve ikinci dalga daha başlamadı. Birinci dalga vurmadan gitmez. İkinci dalga başladığında da 4-5 milyon gibi ciddi kayıplara neden olabilir. Dolayısıyla lütfen sağlığınızı koruyun. Çünkü benim için çok kıymetlisiniz kıymetli takipçilerim. Ben hatırlıyorsanız iki video önce bu Trump'la Biden'ın işte bir konuşması var. Bu konuşmada neler yaşanır, neler gerçekleşir vesaire demiştim işte, yani şu açıklamaları belliydi. Trump <laughs> aynısını söyledi. Canlı yayında söyledi. Ben dedi kaybetmiyorum dedi. Kazanırsam da bu koltuktayım, kaybedersem de bu koltuktayım. Çünkü hile yaptığına inanacağım Biden'ın dedi. Biden çok kurt bir siyasetçidir. 20'li yaşlarından beri siyaset içerisinde Vietnam gazisi vesaire bir sürü tecrübesi olmasına rağmen Biden gibi soğukkanlı bir adamın çıldırdığını gördüm arkadaşlar. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin seçiminin ertesi gününü her halükarda ben bekleyeceğim.
Orada taraflar arasında sıkıntıların artma ihtimalinin daha da kuvvetli olduğunu gördüm. Çünkü Donald Trump aynen şu kelimeyi kullandı. Benim taraftarlarım dedi, ben arkasındayım. Bütün olaylarda tüm suçlular siyahiler dedi vesaire, işte karşı taraf vesaire, demokratlara dikkat edin. Bunlar dedi başka şeylere hizmet ediyor dedi. Trump ne hizmet ediyor onu da bilemiyorum ama Amerikan seçimlerinin ertesi güne artık bazı şeylerin gün yüzüne çıkacağını söyleyebilirim. Niye? Çünkü Fed'in başkanı eski cumhuriyetçidir. Fed'in başkanı şu anda tüm dünyadaki merkez bankaları başkanı gibi o da başkana bağlı. Neden? Çünkü dünya karma karışık bir yerde ve inanın şu anda hiçbir ülkede merkez bankaları başkanları tamamen tarafsız ve bağımsız değil, hükümetlerin kontrolünde. Christine Lagarde'ın enflasyonla ilgili söylemlerine aldanmayın. Orada halkı sakinleştirmeye çalışıyor. Yurt dışında yaşayan kıymetli takipçilerim benim bu ne demek istediğimi anlayacaklar. Orada da ciddi bir enflasyon var. Almanya'daki enflasyon rakamının sıfır açıklanmasına ve sanayi endekslerinin yükselmesine itibar etmeyin diyorum. Rakamlarla dünyanın her yerinde oynanıyor. Çünkü ters mantık yürütüyorum ben ve böyle görüyorum. Bunun da en basit anketini yurt dışında yaşayan kıymetli akrabalarım var, takipçilerim var. Hem buradan yazışıyoruz hem de dediğim gibi ben akrabalarımla WhatsApp üstünden görüştüğümde dediğim gibi burada da fiyatlar çok yükseliyor diyor. Arkadaşlar petrol fiyatları hiçbir şekilde artmıyor. 40 doların 41-41,5 oldu. Benim teorime göre neydi? Ki bu aslında bilimsel bir gerçektir. Petrol fiyatları 45 dolar ve üstünü görmediği sürece, daha doğrusu 50 dolar direnç seviyesini aşmadığı sürece dünyada sanayi duruyor demektir. Bunun en güzel ölçümünü bu şekilde yaparız. Artan gıda fiyatları dünyada bir karmaşaya sebebiyet verebilir. Tüm dünyanın her yerinde gıda fiyatlarında artış var. Nasıl sıfır enflasyon? Çünkü insan her şeysiz yaşayabilir ama yemeden içmeden yaşayamaz. Böyle de bir çıkarım yapabilirsiniz. En çok gıda fiyatları artıyor bu dünyada. Artan buğday fiyatlarını takip edelim kıymetli takipçilerim. Gümüşle ilgili kıymetli takipçilerim işte ne demiştik? Belli bir seviyede çıkmayın, bekleyin. Daha doğrusu ben olsam çıkmam, beklerim dedim. Dolayısıyla belli bir yükseliş oldu. Altının üstüne attı. Artık altının üstüne atmasından dolayı belli oranda bir yükselişler artık olacak. Gram bazında TL'de artık 5.40-5.50 gibi rakamları göremeyiz arkadaşlar. Çünkü ons bazında kuvvetli destekleyiciler var. Onstaki yükseliş, dolar TL'nin yurt içindeki düşüşü vesaire, bunlara aldanmayın. Sonuçta onsu takip edin. Dolayısıyla bizim gibi ülkelerdeki artan dolarizasyon ki dünyanın her yerinde var. Çünkü en convertible paradır. Dolayısıyla ons bazında 22 doların altında düşmeyen bir gümüş sizi çok sevindirsin. Daha doğrusu beni sevindiriyor. Şu anda gram bazında ben size bu satırları yazarken 5.80-81 bandında. Dolayısıyla önümüzdeki ay, yani bu ay için konuşuyorum, özür dilerim. Şu anda Ekim'in 1'i. İlk 10 gün içerisinde 6 lira ve üstüne tekrar atacağını belirtiyorum.
Ondan sonra onsu dedik 22'nin altına düşmüyor. Christine Lagarde ile ilgili de konuştuk kıymetli takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Yazdığınız yorumlardan dolayı da ayrıca beni onur ediyorsunuz. Hepiniz benim için çok kıymetlisiniz. Önemli olan sayı değil. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Yakında canlı yayınlara da başlayacağım. Bunu belirtmiştim. Bildirimlerinizi açarsanız kıymetli sorularınızı bekliyorum. Saygı, sevgi sınırları çerçevesi içerisinde diyor. Hayırlı günler diliyorum kıymetli takipçilerim.